Evet arkadaşlar, boş yapmanın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bayağıdır boş yapma çekmiyoruz bildiğiniz gibi. Aa, buraya şey yapmışlar. Motorcu dostu bariyer yapmışlar. Bak şu aşağıdaki, şöyle göstereyim, biraz dikeldim. <laughs> Şu bariyerlerin altındaki galvaniz kısımlar motorcu dostu bariyer demek. O da ne işe yarıyor? Yani sen buradan mesela yola yağ döküldü, kayıp düştün. O keskin şeylere çarpmıyorsun, oraya dümdüz çarpıyorsun ve kolun bacağın kopmuyor. Minimum zayiatla kurtuluyorsun. Yani sadece kaymak da değil tabii ki. Mesela kaza meza vesaire de minimum zayiatla kuruyorsun. Bak bir şöyle döneyim, şu yerdekilere çarpmak var hızla. Bir de o düz zemine çarpmak var. Motorcu dostu bariyer o demek. Onunla alakalı video çekmiştik zaten. Onu da isterseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Neyse. Giriş girer girmez o denk geldi ha. Boş yapmayı bayağıdır çekmiyorum. Geçen tam burada tıkladım arabaya, sürttüm biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, onu koyacağım şimdi. Ufak bir sürtme oldu. Şimdi onu izliyorsunuz, sonra devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi adam da suçlu, ben de suçluyum. O yüzden ikimiz de uzatmadık ve ufak çiziklerle yolumuza devam ediyoruz. Burayı da yeni yapmışlar. Ben sürttüğümde yoktu. Bu boş yapmada motor yaklaşık üç yüz elli kilometre oldu. Hatta tam söyleyeyim üç yüz kırk beş oldu tam. Bu üç yüz kırk beş kilometrede başıma neler geldi? Ufak onlardan bahsedeceğim. Sonra daha detaylı bir şekilde açık anlatacağım problemleri ama şimdi ufak bir bahsedeceğim. Eğer ilk temas videosunu izlemediyseniz onu önce izleyin. Bu motor alma fikriniz varsa ya da yoksa da bu motor hakkında bir bilginiz olur en azından. Şimdi şöyle oldu. Motoru aldım abi. İlk alır almaz yirminci kilometrede mi yirmi beşinci kilometrede mi durduk yere arıza ışığı yaktı. Şuradan görünüyor mu? Şöyle biraz eğileyim. Şurada bir arıza ışığı var. Onu yaktı. Durup dururken yani. Zaten videoda da gözüküyor. Yani ışıklara yaklaşıyorum. Frene bastım. Çat diye arıza ışığını yaktı durduk yere. Ondan sonra benzin ışığı sönmüyor. Ben acaba dedim hani bir problem mi var? Yok, benzin ışığı sürekli yanıyormuş. Full olsa da yanıyor.
Full olsa da yanıyor, full olmasa da yanıyor. Benzin ışığı yedi saat yirmi yedi <laughs> Benzin ışığı yedi gün yirmi dört saat yanıyor arkadaşlar. Bu, eğer bu motoru aldıysanız ve bu şeyi izliyorsanız benzin ışığı yanıyor. Ona yapacak bir şey yok. Muhtemelen onun altına bir tane ampul koydular. O sürekli yanıyor. Neyse, ondan sonra e, benzin göstergesi düşmüyordu. Alır almaz fullledim. Onu da tam ne kadar dolduğunu hatırlamıyorum. Videoda söylüyorum kaç litre aldığını ve ne kadar olduğunu. Fullledikten sonra da yaklaşık iki yüz otuz kilometre falan gittim. Ondan sonra tekrar fullledim. E, beş nokta sekiz falan aldı. Yani muhtemelen dediğim gibi beş artı iki bunun deposu. beş litre ana depo, iki litre de yedek depo. Çünkü adam ilk aldığımda iki litre içinde var demişti. Şimdi fulllediğimde de beş sekiz aldı. yüz on üç lira mı yüz on iki lira mı ne, öyle bir şey tuttu. Yani şeye, bir depoya yaklaşık iki yüz elli kilometre gidiyor. Bir de rodajda olmasına rağmen. Demek ki biraz daha açıldıktan sonra, yani bin kilometreyi devirdikten sonra biraz daha düşer diye tahmin ediyorum. Bir de şey işte, benzin göstergesi düşmüyordu. Benzin göstergesi sürekli şey full yani. Yaklaşık birkaç kişiye sordum. Bu motoru olan ve Facebook'ta da grup var. Oradan birkaç kişiye. yüz kilometreden sonra düşer dediler. İyi dedim, bakalım düşecek mi? Harbiden yüz kilometreden sonra hafif hafif düşmeye başladı. Ondan sonra fullledikten sonra da aynı şekilde. Yani gene bir yüz kilometre yaptıktan sonra gene düştü. Ya sıfır olduğu için belki tam şamandıra oturma süreci vardır vesaire vesaire. Ona çok şu anlık takılmıyorum. Gene iki yüz otuz kilometre yaptıktan sonra benzini alırım. Ama sürekli bu aynı şekilde devam ederse bir problemdir. Yolda giderken bu fren kaliperlerinden birinin cıvatası çıkmış, düşmüş. O cıvata da abi geri gelmiş, oturmuş şeyin üstüne, jantın üstüne. Bayağı problem yaşadım onunla alakalı. Şu an hala süreçteyiz. Süreçten sonra onun detaylı videoları, fotoğrafları ve o konuyla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama şu anlık bir sıkıntı yaşamadım. Garantiden dönüş bekliyoruz. Yani o sıkıntıdan sonra çözmeye çalışılıyor gibi şu an. Çözülmezse gene bir video çekeceğiz. Çözülürse üstünkörü gene bir geçeriz. Problemleri anlattığıma göre şimdi de hafiften şu ana kadar motorun hislerinden bahsedeyim. Ee, ben bir yetmiş beş, neredeyse doksan, doksan <laughs> kiloyum. Tam doksan değilim. <laughs> Tam sığamıyorum motora. Motorun selesi de acayip rahatsız. Bu konfor seli alacağım. Ben tam sığamıyorum. Yarım saatten sonra belimi ağrıtıyor benim. Yarım saate kadar gene idare ediyorum da yarım saatten sonra beni rahatsız etmeye başlıyor.
Şimdi rodajda olduğu için de hızlı gidemiyorum. altmış yetmiş gidiyorum yani altı bin yedi bin devir arası. yedi bin çok geçmiyorum. altı yedi bin devir arasında rodaj süresi olduğu için çok gazlamıyorum. Açıldıktan sonra ama iyi gider gibi gözüküyor. Öyle bir motor değil. Şey değil yani, hani böyle bastığın zaman gitmeyecekmiş gibi durmuyor. Şu anlık iyi. Bir de motorun her yerinden ses geliyor sürekli. Geri geri alırken cik cik ses geliyor. Böyle zaten motor sürekli zırıltılı. Çin motor olduğu için çok önemsemiyorum ama insanın canını sıkmıyor değil. Sıfır motorda bu kadar ses gelmesi. Ama sonra diyorum ki fiyat performans Çin motorudur. Bu kadar çok da bir şey aramaya gerek yok. Yani Forza'yla kıyaslamıyorum tabii ki de Forza. Ama şu yani farkı gerçekten fark ettim. Japon motoruyla Çin motoru arasında gerçekten hani ikisini de kullanmış birisi olarak gerçekten çok fark var. Kalite farkını geç. Hani malzeme kalitesi, motor kalitesi, hani şey e, hani ana motor kalitesi, onu geç. Rahatlık falan da hissiyat da acayip şey yani. Çok farklı. <laughs> Bu çok dandik hissettiriyor. Gidiyor mu gidiyor. Şu anlık yani asıl zaten asıl alma amacım da oydu. İşten eve, evden işe götürsün beni yeter. Çok bir şey beklemiyorum. Forza'dan bekliyordum. Beklentilerimi karşılıyordu da bundan çok bir şey beklemiyorum. Gidiyor mu gidiyor. Ama o işte kaliperin jantın üstüne oturması gitmesini bir süre engellemişti maalesef. Üç gün yatırdı. Gidiyor mu gidiyor değil, gidiyor mu gitmiyor. Onun haricinde ama motor güzel ya. Şey olmasa, böyle ufak tefek sıkıntıları olmasa motor güzel motor. Yani büyük bir sıkıntısı yok. Sıfır motor olduğu için ve hani Çin motoru dedik ama büyük sıkıntı yok. Ufak tefek şeyler ama insanın canını sıkıyor tabii. Ben o kadar para vermişim. Niye uğraşayım? Boşa uğraşıyoruz. Şey çok kötü ya. Motor küçük olduğu için çok fazla rüzgar alıyor. Yani ben P zaten Forza'da hiç rüzgar almıyordum. Onun koruması vardı da P J X'i de sanki rüzgar almıyordum gibi hatırlıyorum ama bunda bütün rüzgarı bacaklarımda hissediyorum. Yağmur şey yağmurluk olmasına rağmen. O biraz adamın canını sıkıyor. Hele soğukta falan gerçekten rahatsız edecek kadar. Hani şey yapıyorsun, bir, bir yere kadar tolere ediyorsun da bir yerden sonra da adamın canını sıkıyor. Onun haricinde şu anlık aklıma gelen başka bir şey yok motor hakkında. En sonunda yapacaklarımdan bahsedeyim. Ondan sonra bitirelim. Şimdi en önemli adım Cam alacağım. Camın ne kadar olduğunu bilmiyorum. P C X camları buna uyumluymuş. Şey deliyor musun? Motoru biraz deliyormuşsun ama abi cam için bence değer. Çünkü başka yolu yok yani. Delmek bir problem olmaz diye düşünüyorum alacak kişi için. Servis için zaten olmaz da. Çünkü servis teknik şeyden sorumlu. Grenajlardan sorumlu değil. Turcamı alacağım. Turcam hayat kurtarır. Şu an direkt bütün rüzgarı sü bütün <laughs> sü bütün rüzgarı göğsümde hissediyorum yani. Rahatsız ediyor. Bak sesimi de etkiliyor. Ondan sonra telefon tutucu aldım. Onu takacağım. Ve konfor sele. Konfor sele de hayat kurtarır. Bak şu an bile ne kadar oldu? on beş dakika oldu belki, on on beş dakika. Hafiften belimi ağrıtıyor. Konfor sele umut ediyorum ki hayatımı kurtaracak. Onun harici ekstra bir şey yaparsam zaten paylaşacağım. Motorla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa diğer videoda da söylediğim gibi utanmadan, çekinmeden arsızca sorabilirsiniz. Ne olursa olsun bütün yorumlara cevap veriyorum. Ya ne olursa olsun değil tabii, çok abes, absürt şeyler olmadığı sürece veriyorum. Yurt dışı süreci de var biliyorsunuz. O hala bir gelişme olmadığı için bir paylaşım yapmadım ama en kısa zamanda onunla alakalı da inşallah güzel güncellemeler gelecek. Gittiğim zaman kesinlikle vlog çekeceğim. Onun haricinde de kapıda vesaire bir şeyler yaşanırsa onları da size aktaracağım. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Şeyle e, vize videosuyla şey çok iyi izlendi ben, benim için. Biri bin altı yüzlerde, biri bin dört yüzlerde. Benim için çok iyi rakamlar. Önceki boş yapmaları da izleyin. Bakın en azından belki ilginizi çeken bir konu olur. Yani videodaki genel konuları ana başlık halinde yazıyorum. Videonun içi de genel muhabbet oluyor. Yemek yerken izlemelik videolar. Diğer videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Yorum yapın, soru sorun. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın.